Rabbimiz ne güzel nimetler ihsan edendir her dönemin. Kendine özgü güzel nimetleri elbette ki vardır. Rabbimiz rahmetiyle üzerimizdeki nimetini inşallah daim kılsın, nimetlerinden mahrum etmesin. Şimdi bir konuda konuşmak istiyorum. Yani bu konu hayati derecede elzem bir konu. Bu konu e, internet, teknoloji hayatımızda bir gerçeği artık ve Rabbimiz bunu elbette ki son risalette defalarca konuştuk. Ee, yine hatırlatacağız ki yani geliyor itiraz ediyor. İşte Mehdi YouTube'da mı çıkacak, bu kadar basit mi? Ya basit dediğin şey senin önünde bilgi dolu, belge dolu ve önünde istediğin kadar dinle, istediğin kadar oku. Böyle bir nimet. Küfür nedir? Na, e, kafir nedir? Elindekini küfreden, küfreder gibi e, yok sayandır ve değerini bilmeyendir. Akıl vermiş Allah. Aklının değerini bilmediğinde kafir olur. Küfür etmiş olur o nimete. Keza e, teknoloji bugün nasıl bir nimettir subhanallah. Yani bir e, geçmiş e, çağda insanların yıllarca toplayamayacağı bilgiyi belki istese de ömrü, ömrü yetmeyeceği kadar uzak, kendisine uzak olan bilgileri birkaç saat içerisinde toplama imkanı var. Subhanallah. Yani bu nasıl bir nimettir? Bunu bir düşünün. Aynı şekilde bu ne kadar böyle büyük bir nimetse aynı şekilde çok açık büyük bir imtihandır. Zira içinde ne kadar güzellikler Resulullah Resulü'yle bugün hakikatleri önünüze koyup davet ettiği gibi cehenneme Allah'ın men ettiği o fuhuş pisliği dediği, fuhuş yolu dediği, kat kat külfet olan, çok çirkin yol olan e, o kendine helal olmayan haramlara bakıp e, onu insan zaten hayal gücüne sahiptir. İnsanı ha, imtihanda olmasının temeli, ahireti Allah'ın izniyle anlamasının dayandığı yer orasıdır. E, Allah bize sahneler e, hazırlar, akıl ve mantık e, delilini e, dahilinde ve kalp de eğer kararmamışsa, eğer bozulmamışsa ona kolayca mühür basar ve böylece e, hak olduğunu Allah'ın izniyle anlarız. Allah'ın sözünü hak olduğunu. Aynı şekilde e, bu eğer ki kalp kararmışsa, bildiği halde yalana, pisliğe, o kendisine helal olmayan, kalbi karartan, aklı tıkayan o pisliklere eğer mey e, yönelmişse bu kişi artık kalbi doğru mühür vuramaz. Yani daha beter saptıkça, daha beter azgınlaştıkça daha beter sapar, daha beter saptıkça daha beter azgınlaşır. Böyle bir döngünün içerisinde artık kendini rezil hale sokar. Ta ki yine Allah yine fırsat verir. Çok halimdir, çok merhametlidir. Yine hiç olmadığı, ummadığı bir zamanda yine biri çıkar karşısına, hakka, kurtuluşa davet eder. Yine Allah onun haline bakar. Gerçekten pişmanlık mı duyacak yoksa devam edecek? Bu birkaç defa olduktan sonra on dokuz üzeri ayeti subhanallah onun için çok önemli. Ee, birkaç defadan sonra artık Allah onu e, üzerine gazap yazar. Artık hiç kimse, bütün dünya gelse, bütün Resuller yeryüzüne girmiş, bu son Resul dahil, bütün Resuller gelse ona bir kıl kadar yol aldıramaz, bir zerre kadar gerçeği e, gösteremez, kan, e, anlatamaz. Bu Allah onu artık kapalı, yani kapalı bir, e, ağzı kapalı bir damacanayı istersen Nil Nehri'nin önüne koy. Elbette ki e, akar haldeki yine de beyhude. Yani bir şey olur mu? Ona bir şey olmaz. Dolmaz. Yani okyanusu <laughs> okyanustan e, kapalı şeyle kapla damla su alamazsın. Belki damla alırsın, o da hemen kurur üzerinde. Yani içine bir şey koyamazsın. Aynı şekilde biz kalbimizin e, neyle e, doldurduğumuzu, aklımızı neyle doldurduğumuzu sadece bu pislik olan Allah'ın fuhuş dediği ve doğrudan bir insan, aynı nasıl dedik bir ilim, subhanallah, yıllarca insanın toplayamayacağı ilmi gözünün önüne koyuyor. Buna sen, bu Resul burada mı çıkacak diyor ya, sen nasıl bir zalimsin ya, sen nasıl bir akılsızsın ya, ne diyeyim ben sana başka ki, o kadar bunun da şeyini söyledim yani. Bu kadar insan da konuşuyor bunun nasıl bir nimet olduğunu. Yani Allah son Resulünü elbette ki insanların gözü önünde çıkaracak ki artık kimsenin bahanesi kalmasın. Ben görseydim, ben işitseydim ve kıyamete kadar olan risalet. E, sen gene e, Allah arka tarafta yapacak. E, insanlar zaten görmediği, işitmediği bir şeyi artık sorgulama çağıyla beraber, Allah'ın hikmet kapılarını açmasıyla beraber zaten eskisi gibi artık inanmakta e, öyle. E, yine kendini bilmez, sorgulamaktan uzak, kitaptan, muhakemeden uzak insanlar düşer bu tuzağa ama yani ekseriyetle artık insanlar bu konuda hamdolsun uyanıyor akıl çağıyla beraber. Yani e, Allah zaten doğrudan Resulünü insanların gözünde çıkarmayı murad ettiği için bu teknolojinin, internetin neden var olduğunu temel sebebini çözen biri zaten bunu söylemekten haya eder ve daha ötesi kendisi içinde ha, yani gecenin bir yarısı, bilmem dördü, beşi, sabah, gündüz, bilmem ne kadar uzaklıkta Allah bilir. Diyor ki işte burada Mehdi burada, ya sen ne yapıyorsun burada? Neyse, bu daha iyi anlaşılacak demek ki insanlar hayallerinde o kadar e, hayali şeyler, senaryolar ürettiler ki işte şöyle yapacak, sanki Mehdi gelecek tek başına o vuracak, kıracak, parçalayacak, bütün dünyayı dize getirecek. <laughs> Yani öyle <laughs> öyle bir kanun yok Allah'ın. Yani öyle bir kanun olmuş mu sen? Bu, bu, bu hayale gerçekten inanan yığınla insan var. Hayır, sen eğer ki anlatır Allah'ın Resulü. Mehdi de onlardan biri ve tebliğdir üzerinde düşen. Eğer sen onunla beraber doğru yolu tutarsan hakkı, Allah'ın o herkes için adalet olan tek kurtuluş yolu, tek kurtuluş formülü olan hakkı batılın tepesine geçirir ve sen neslin inşallah bununla adalete, huzuru gerçek anlamda e, o değere ulaşırsınız, <laughs> o nimete. Ama sen ehil olmasan, sen öyle bir değil öyle bir nimet, sen bunun değerini bilmezsen sana geçmiş kavimlerde inkarcıların başına ne geldi? Ne geldi biliyorsunuz yani. Bela geldi, felaket geldi ve nihayet helak oldular. Aynı şey senin için de kaçınılmazdır ve şu anda gidişatımız bu yönde zaten. Nihayetinde e, bu e, külfet bir insan, biz zinayı mesela e, Allah'tan korkmadan yapan bir insanın ömrü boyunca böyle internetten uzak, e, bu teknolojiden uzak bir insanın ömrü boyunca e, yapıp yapamayacağı e, zinayı birkaç saat içerisinde e, bir insan <laughs> kolaylıkla yapabiliyor. Yani bakın az önce ilim noktasında ne kadar bu Resul önünde istediğin kadar dinle, ilmini artır, hikmetini artır. Keza hakka davet eden insanları, ilimleri, hikmetleri, bilgileri, teknik veya hikmet konularını dinle ve faydalan. Ne kadar büyük bir nimet ama aynı şekilde sana ne kadar büyük bir imtihan. Sen eğer ki gerçekten Rabbinden korkmazsan, gerçekten onun emir ettiği yolu e, daima gözetmezsen her an bu e, külfeti, bu zulmü yüklenebilirsin. Bunun için e, biz e, sadece bu şeyler değil, sadece bu kendine haram olana bakıp pisliğini, kalbini karartıp aklını tıkamak sadece bunlar ile değil. Nedir? Bir de mesela e, boş oyunlar, boş lak lak olan filmler, içi e, pislik olan, şirk pisliği olan şarkılar, e, filmler, diziler, programlar, e, bilmem şaklabanlıklar, hele o komedi adı altında yapılan şaklabanlıklar, bunlar da her biri keza kalbi karartır ve aklı tıkar ve en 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 önemlilerinden bir tanesi elbette ki yalana alışmış ağızlarıyla konuşan siyasilere e, kulağını dayayıp aklını teslim etmektir. Yani böyle tamamen onlara e, sorgulamadan, e, örnek veriyorum, onları e, dinleyelim, gündemi takip edelim elbette. Ama e, haram o karşımıza çıktığı yerde yüz çevirelim, Allah'a sığınalım, tövbe edelim ve dahi e, bu sözde olur, halde olur, tavırda olur, giyimde olur. E, ve diğer önemli, e, onları dinleyip, onları ne için dinleyeceğiz? Hakkı, onların laiklik, şeytanın pisliği olan laikliği nasıl hakikaten yerine koydular, insanlara e, zulümden başka bir şeyi reva görmüyorlarsa kendi az çıkarları için, aslında çıkar da değil. Kendileri de yanılmış, cehenneme koştuğunu bilmez haldeler. Biz de aynı şekilde o pislikleri Allah'ın izniyle önce Müslüman, önce Müslüman olmasa dahi e, iyiliği isteyen, insanların ekseriyeti iyiliği ister. Kendisine bir şey insanlar dokunmasın, e, huzuru kaçmasın, hakkı yenmesin, e, keza böyle bir ortam ister. Ke, he, e, çoğu insan gafil olduğu için sadece bunu kendisi için ister ama bilen insan herkes için ister. Ve bunu kendisi dahil insanlara ulaştırmak için mücadele ettiğinde bunu Allah katında kat kat bir kazanç yolu olduğunu da bilir. Şimdi e, bir e, bunları biz mücadele edeceğiz ve insanların, o mazlumların, iyiliği isteyen Müslümanların cahille, artık cahillikle, gafillikle onları o akıllarından onları indireceğiz. Kafalarından, kalbinden onları çıkarmak için onların o çürük yolunu ortaya koyacağız. Darbeleri indirdikçe indireceğiz. Hikmet, Allah'ın öğrettiği hakikat, adalet çizgisi dahilinde ki Allah'ın yerine emsalsiz olan yasalarını koy, koyalım. Yani bu hasep ile e, biz e, neye takip ettiğimizi, neyden kaçtığımızı, niçin kaçtığımızı e, çok iyi, çok iyi analiz edelim, çok iyi e, e, gözetelim, düşünelim. Yani Rabbimiz bize bütün yaptıklarımızı kesin bir şekilde hatırlatacaktır. E, Resulünü uyarıcı gönderdiğini e, kesin bir şekilde zaten e, ortaya çıkacaktır. Ve bugün sana rahmet olması için gelen e, Resulüne e, bilgi, belge yeteri kadar hikmetle gelen Resulüne karşı tavrın elbette ki e, sana gösterilecektir. Ve bugün seçtiğin yol esasında senin e, bir hazırlıktır sadece. Bir yemeği ocak açmak, yemek pişir, bir yemek pişirmek için ateş hazırlamak gibi bir hazırlıktır. Bu ateşi, yani bu yemek senin için bir rızık, güzel bir nimetler olarak hazırlanan bir yemek de olabilir. Ya da bu ateş seni haşlayan bir şey de olabilir. Tercih şimdilik senin, kesin hüküm, hak ile, adalet ile Allah'ındır, hakimiyet Allah'ındır. Görüşmek üzere inşallah.